Borderline bir partnerle yaşamak. Borderline yani sınırda kişilik bozukluğu olan bir partnerle fırtınalı ama yoğunlukla bağlılık örüntülerinde problem yaşadığınız bir ilişki yaşarsınız. Borderline bir partnerin aşırı sevgi ve hayranlığı güvende hissetme ihtiyacından kaynaklanır. Ani öfke patlamaları ise değersizlik ve terk edilme duygusuyla orantılıdır. Ya hep ya hiç yaklaşımıyla karşı karşıya kalırsınız. Duygularını regüle edemediği için. Borderline partnerin siyah ya da beyaz düşünme tarzı bir gün seni çok seviyorum, sensiz yaşayamam, başka bir gün senden nefret ediyorum gibi karşıt iki duyguyla karşı karşıya bırakır. Dolayısıyla borderline bir partnerle yaşamak için sadece sevgi yetmez. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişki için yoğun bir empati ve sınır koyma becerinizin gelişmiş olması gerekir. Kurtarıcı ya da ebeveyn rolünden çıkmanız gerekir. Tartışma anlarında kendinizi sağlıklı ifade edemeyeceğiniz için duygularınızı sakin zamanlarda anlatmayı seçmelisiniz. Ve onu terk etmeyle asla tehdit etmemelisiniz. Sizler de etrafınızda ya da kendi deneyimlerinizde borderline bir partnerle ilişki kurduysanız bana ulaşabilirsiniz.